Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, insanlar isyan ettiği vakit dünyada bereket kalmaz. Rızıklar azalır. Çünkü günah işlemek rızkın daralmasına sebep olur. Rızkı veren Cenab-ı Hak, beni unutursanız rızkınızı daraltırım buyuruyor. Şükür ki yok ederim buyurmuyor. Günümüzde fitneden, beladan, günahtan, isyandan geçilmiyor. Günahlar arttıkça imanda, sıhhatte, malda bereket kalkıyor. Unutmayın, 5 vakit namaz kılınmazsa, günah, isyan devam ederse 3 türlü rızık daralır. 1. İman rızkı daralır. İman tehlikeye girer. İmansızlık artar. Küfür ve felaket yaygınlaşır. Şunu bilin ki, pilot pilotluğunu, şoför şoförlüğünü unutursa kaza olur. Mümin de kul olduğunu unutursa felaket gelir. En büyük felaket imansızlıktır. Ve bugün deizm gibi fikirler artıyor, gençler dinden uzaklaşıyor. Yani iman rızkı daralıyor. 2. Sıhhatte rızık daralır. Hastalıklar artar. Bugün tıbbi teknoloji ilerlemesine rağmen hastalık azalmıyor. Daha çok artıyor. Ehli sünnet alimleri besmelesiz pişen yemek ve besmelesiz yenilen yemek hastalık yapar buyuruyor. Daha bunun gibi dikkat edilmeyen birçok nokta yüzünden sıhhatte rızık daralıyor. 3. Malda rızık daralır. Geçim sıkıntısı artar. Aldığı paranın hayrını görmez. Kıtlık olur, mal bulunmaz. Bolluk olsa bu sefer pahalılık olur. Eskiden bir evde bir kişi çalışır, herkes rahat yaşardı. Şimdi karı koca ve çocuklar çalıştığı halde herkes borçlu. Çünkü israf çok, malda bereket yok. Öyleyse anlamalıyız ki günahtan, isyandan, zulümden ve Allah'a itaatsizlikten uzak durmadıkça malımızdan bereket kalkmaya devam edecektir. Rabbim bizi bu ahir zamanın fitnesinden muhafaza etsin.